Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çemberin analitiği ile ilgili videomuzun olmadığını bazı arkadaşlarımız mesajla bildirdi. Onunla ilgili eksiğimiz varmış. Biz de tamamladık. Bu birinci videomuz olacak ve sizlere muhtemelen iki part belki de üç part olacak ama birinci partını çekeceğim. İlk on soruyla beraber aynı zamanda da konu anlatımı yapacağım arkadaşlar. İnşallah işe yarar. Her bir soru üzerinde anlatmama gereken, yani çemberin anlatımı ile ilgili söylemem gereken şeyleri de söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizleri mutlu edersiniz diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar sorularımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Arkadaşlar şimdi çemberde şöyle bir çember çizelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çember çizdik. Bize merkezini verecek. Vermiş üçe bir diye. Bir de yarı çapını vermiş. O da dört. Arkadaşlar aynen şöyle yazıyoruz. X'ten merkezin x'ini çıkarıyoruz. Karesi artı y'den merkezin y'sini çıkarıyoruz. Karesi eşittir deyip yarı çapında karesini alıyoruz. Yani x eksi üçün karesi y eksi birin karesi eşittir on altı. Evet, bu değil, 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 bu da değil ve D şıkkı. Arkadaşlar biraz aynı zamanda konu anlatımı yapıyor gibi de yapacağım. O yüzden tane tane anlatmaya çalışıyorum. Olabildiğince yavaş çözeceğim. O yüzden süre biraz uzarsa kusura bakmayın. on soru çözmeyi düşünüyorum bu partta ama bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar ben olayı biraz daha net anlayabilmek için daha demin şöyle çok sırara çizdik. Heh, şöyle çizelim şimdi. Şimdi arkadaşlar merkezi vermiş. Merkezini işaretledim. Merkez eksi bire iki. Bir de ikiye bir noktası. Yani şurası olsun, herhangi bir nokta olsun. Önemli değil. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu neyi verir? Arkadaşlar bunu vermesinin bir sebebi var. O da düzgün çizemedik. Şimdi çizdik. O da arkadaşlar yarıçapı buldurmak için. Yani iki nokta arasına bakarak iki nokta arası uzaklık bize yarıçap verecek. Hadi bulalım.
Önce kök açıyorum. X'ler farkı ikiden çıkarıyorum eksi biri karesi. Bir de birden çıkarıyorum ikiyi karesi bize R'yi verecek. Arkadaşlar şurası eksi eksi artı yapıyor. üç karesi dokuz. Burası eksi birin karesinden bir. Yani yarıçap, yani iki nokta arası uzaklık kök on imiş. Peki. Şimdi merkez verilince denklem şöyle yazıyordu, çemberin denklemi. X'ten merkezin x'ini çıkar. Karesi. Y'den merkezin y'sini çıkar. Karesi. Bir de yarıçapın karesi, yani kök onun karesi. Burası artı yapacak. X artı birin karesi. Burası eksi yapacak. Devam. Bu da kökü götürecek ve on. Yani eşittir on olacak öncelikle. Bir de x artı birin karesi olacak. X artı birin karesi y eksi ikinin karesi olacak arkadaşlar. Olabildiğince dediğim gibi çok basit ve ağırdan anlatacağım arkadaşlar. Eğer yararlı olursa, ki olacağına inanıyorum. İkinci part, hatta eğer isterseniz bir de ufak bir konu özeti yapacağım. Çünkü bizim arkadaşlar çalma listesinde hocam çemberin analitiğini bulamadık dediler. Birkaç tane öyle arda arda mesaj da gelince demek ki eksik varmış dedik ve orayı şimdi tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bir diğer soruya. Yine bir kendimizce bir çember çizdik. Çapın uç noktası, yani şurası şöyle çap olsun. Şimdi arkadaşlar burası dörde sıfır, diğer tarafta eksi ikiye sekiz. Şimdi arkadaşlar merkezi bulmak çok mümkün. Çünkü yarıçap, yani orta noktadan ben merkezi bulabilirim. Bu bir. Merkez. X'lerini toplayın. X'leri şöyle ikiye bölün. Çünkü orta nokta x'leri topla ikiye böl. iki bölü ikiden bir. Yani merkezin x'i bir. Y'leri toplayın. Y'leri toplayıp ikiye bölerseniz sekiz bölü ikiden de dört. Şimdi merkezi buldum. Yani x'ten çıkarıyorum merkezin x'ini karesi. Y'den çıkarıyorum merkezin y'sinin karesi eşittir. Yani bir defa x eksi birin karesi, x eksi birin karesi, x eksi birin karesi, x eksi birin karesi, bir de y eksi dördün karesi. Arkadaşlar dikkat edin. Yani yarıçapı bulmaya gerek olmadı ama biz bulacağız. Şimdi arkadaşlar iki nokta arası uzaklık yapıyorum. Yani A B arası uzaklığa bakıyorum. Önce x'leri çıkardım.
Karesi. Sonra y'leri çıkardım ve karesi. Burası art, artı yaptı. altının karesi otuz altı. Eksi sekizin karesi altmış dört. Orası da yüz yaptı. Yani on. Arkadaşlar A B çap. Yani şurası boydan boya çap on bulduk. E, yarıçap beş. E, yarıçapın karesiydi. Yani yirmi beş. Demek ki oradan geliyor ki biz gerçekten doğru bir yorum yapmışız demektir. Arkadaşlar bence güzel bir şekilde çözdüğümüzü düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir önce eksen çizelim. Eksen çizelim. Şöyle eksen çizdik. X ve Y. X ekseni teğet. Bu çember çizerken de x ekseni teğet çizmek bayağı sıkıntı olacak ama deneyeceğiz. Evet. X eksenine teğet dedik. Şimdi arkadaşlar x ekseni teğet ama merkezi merkezi üç eksi dört yani aşağı tarafta. O yüzden şunu hemen bir temizleyelim. Şunu hemen bir temizleyelim. Yani aşağı tarafta çizeceğiz. X eksenine teğet. Aşağı tarafta çizeceğiz. Tam da ne güzel çizmiştik ama işte. Heh. Şimdi arkadaşlar öncelikle burası tamam. Şimdi arkadaşlar merkezi burası üç. Şöyle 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 şöyle. O da şöyle gidiyor. Y'si de eksi dört imiş. Burası merkez. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şunu yazacağım. X'ten merkezin x'ini çıkar karesi. Y'den merkezin y'sini çıkar karesi. Şimdi gelelim yarıçap olayına. Şimdi arkadaşlar şu yarıçap değil midir sizce? Şu yarıçap değil mi? Bu kime benziyor? Buraya benziyor değil mi? Yani dört birim. O yüzden bu yarıçap dört demektir. Yani burası dördün karesi. Yani x eksi üçün karesi. Eksi eksiden artı yaptı. Y artı dördün karesi eşittir on altı yaptı. Demek ki bir defa eşittir on altı olacak. X eksi üçün karesi olacak. Olmadı. Evet oldu. Arkadaşlar şekil çizerken biraz daha uygun çizmeye çalışıyorum. Yani üstün körü çizmemeye çalışıyorum. O yüzden biraz yavaş çiziyoruz. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlangıç noktasına şimdi şöyle Şurası başlangıç noktası olsun. Şöyle şöyle arkadaşlar, şöyle şöyle, şöyle şöyle başlangıç noktasına olan uzaklıklar böyleymiş. Yani şuralardan şöyle geçen bir çember. Şimdi orayı biraz belirgin çizmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar aslında o çaktırmadan yarı çapı vermeye çalışıyor. Yani yarıçap kök on üçmüş. E, merkezinin de orijin yani sıfıra sıfır. Merkezinin de orijin. Yani x'ten çıkar merkezin x'ini, y'den çıkar merkezin y'sini ve r'nin de karesi. Yani burası x kare, burası y kare, kök on üçün de karesi on üç oldu ki bizden tam olarak bunu istiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar eğer hep aynı uzaklıklar olduğunu söylüyorsa bu çember kastediyordur. Aslında bizden bunu anlamamızı istedi. Tabii bizim çemberimiz de çok da güzel bir çember olmadı ama olsun. Önemli olan olayı anlayabilir. Şimdi arkadaşlar bir de x kare y kareli bir denklem var. Çemberin şöyle x kare artı y kare dx ey artı f eşittir sıfır, çemberin başka bir ifade ediliş şekli. Merkezini şöyle buluyoruz. Eksi d bölü iki eksi e bölü iki diye merkezi buluyoruz. Yarıçapı ise şöyle buluyoruz. bir bölü iki kök içinde d kare artı e kare eksi dört f diye buluyoruz. Bunlar da bir diğer bilgilerimiz. Şimdi arkadaşlar biz gelelim merkezi bulmaya çalışalım. Merkez eksi d dediğim burası eksi iki ama bölü iki eksi e dediğim burası ama bölü iki. Arkadaşlar şurası da bu denklem için f dediğimiz yer. Şimdi merkez eksi eksiden iki artı iki yapar. Bölü ikiden bir. Orası da eksi iki. Şimdi arkadaşlar x eksenine teğetse aslında daha demin gördük. Ben şöyle hızlı bir çizim yapacağım öylesine. Şimdi arkadaşlar x eksenine teğetse aslında yarıçap şurası aynı zamanda y'sine eşittir. Yani buradan şunu söyleyebiliriz ki yarıçapın uzunluğu eksi iki değil, hani uzunluk olarak iki. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Şimdi o zaman yarıçap formülünü yazalım. bir bölü iki D'si eksi iki karesi, E'si dört karesi, eksi dört F. Yani burası o da dört A. Ama yarıçapı biz ne dedik? iki dedik. Şimdi arkadaşlar şu iki içler dışlar olarak şuraya gitse orası, bu arada burası yirmi eksi dört A, orası da dört. Her tarafın karesini aldığımızı varsayalım. Şöyle kökten kurtulduk. yirmi eksi dört A on altı eksi dört A'yı bu tarafa attım. on altıyı da bu tarafa attım. Her tarafı dörde böldüm ki A'nın da bir olduğunu gönül rahatlığıyla buldum. X eksenini teğet olan çemberlerin yarıçapı Y kadardır arkadaşlar. İşte ispatlı görüntü olarak size şurada gösterdim. Şöyle ufak kendinizin, yani o şekli gözünüzde canlandırmak için çizmek bence en önemli şeylerden biridir diye. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi daha deminki aslında yaptığımız şeyi de gösterdik ama bir daha sormuşuz. Şöyle eksi d bölü iki eksi e bölü iki ve yarıçapta bir bölü iki kök içinde d kare e kare eksi dört f. Şimdi eksi d dediğim şurası eksi dört bölü iki eksi e dediğimde burası bölü iki, orası dört bölü ikiden iki eksi on iki bölü ikiden de eksi altı. Bir defa merkezimiz bu arkadaşlar. ikiye eksi altı. ikiye eksi altı. Şık çıktı ama biz yine de çözeceğiz tabii ki. Sizler uygulamayı net bir şekilde görün diye. D dediğim eksi dörttü karesi. E dediğim on iki idi karesi. Ve F dediğim şurası arkadaşlar. O da eksi dokuz. bir bölü iki. Şimdi arkadaşlar burası yüz. Şurası yüz altmış artı. Burası da otuz altı. Arkadaşlar o ikisi yüz doksan altı. Arkadaşlar yüz doksan altı on dördün karesi. O yüzden on dört diye dışarı çıkar. O zaman R'nin de şu ikisi sadeleşirse yedi olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki biz de zaten onu söyledik. Hani şıkları buldum. Şık eleme yöntemini zaten kullanıyorsunuz. Bunu hep kullanıyoruz. Ama tabii sizlerin uzun uzun hani oradan da yedi geldiğini görmenizi istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. O R'nin olduğu yerde Şu d kare e kare eksi dört f. Arkadaşlar şurası d kare e kare eksi dört f. Eğer sıfırdan büyükse çember belirtir. Eğer sıfıra eşitse nokta belirtir. Eğer sıfırdan küçükse çember belirtmez. Bazı öğrenciler bunu ezberlemeye çalışıyor. Aslında ezberleyecek bir şey yok. Niye? Şimdi arkadaşlar sonuçta ben yarıçapımı hesaplamaya çalışıyorum. Evet. E burası pozitif olursa yarıçap değeri var demektir. Çünkü burası iki olduğu için içerisi pozitif çıkmalı. Pozitif çıkarsa hesaplayabilirsin. O yüzden çember belirtir. Eğer burası sıfır çıkarsa yarıçap sıfır çıkar. E yarıçap sıfırsa şöyle düşünün. Şu yarıçap değil mi şurası? E sıfır çıkması demek noktanın hiçbir yere gidememesi demek. Yani nokta olur. E çember belirtmez. Arkadaşlar burası negatif olursa burayı hesaplayamayız. Hesaplayamadığımız için R'nin hesaplanamayacağı, o yüzden de çember belirtemeyeceği söylenir. Yani bunlar aslında çok da ezberlenecek şeyler değil ama en azından yorum olarak sizlere söylemiş oldum. Şimdi d kare eksi dördün karesi. E kare ikinin karesi eksi dört f dediğim şurası. Eğer sonuç sıfırsa nokta belirtir dedik. Burası on altı. Burası dört eksi dört k. Burası yirmi eksi dört k. Burası yirmi, burası dört k. Her tarafı dörde böldüm. K da buradan beş olur dedik ve sorumuzu da net bir şekilde çözdük. Arkadaşlar bu çemberin analitik kısmında çok sorulan ama zor olduğundan değil, lütfen sadece iyi dinleyin. Öncelikli olarak birincisi şu arkadaşlar. X kare ve y karenin önü eşit olmalı. Bu birincisi. Öbür tarafa attım iki m. Eksi iki öbür tarafa attım sekiz. M de buradan dört. Şöyle yazdım. Arkadaşlar x ve y olmamalı. Yani burası sıfır olmalı. Şimdi neden olmamalı onu da anlatacağım. M buradan eksi n. M dörttü. O zaman n de gayet eksi dört. Şimdi arkadaşlar şu denklemi bir yazalım. dört yazdığımda iki x kare. dört yazdığımda iki y kare. Şurası gitti.
M iki M sekiz x oldu. Eksi dört n eksi eksiden artı on altı y oldu arkadaşlar. Sadece m ve n'yi yerine yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu olayı çözebilmek için öncelikle x karenin ve y karenin önünün x kare ve y kare yani bir olması lazım. O yüzden ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Yani herkesi ikiye bölüyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Peki. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi burada hemen yarıçapı soruyor. Yarıçap formülümüzü biliyoruz zaten. bir bölü iki d kare dört karesi e kare sekizin karesi dört f şurası f eksi beş. Şimdi arkadaşlar burası on altı, burası altmış dört, eksi eksi artı yirmi. Şimdi arkadaşlar içeriği toparladığınızda yüz yaptığını göreceksiniz. yüz de biliyorsunuz ki on diye kökün dışına çıkıyor. Sadeleştirdiğimizde yarıçapın beş olduğunu görebiliyoruz. Burada en kritik şey x kare ve y karenin önünün eşit olması. Bu bir. X ve y'li ifadenin de olmaması. Bu iki. Yarıçap hesaplarken ya da herhangi bir hesap yaparken merkez hesabı dahil x kare ve y kare olmalı. X kare ve y karenin önünde sayı olmamalı. Aksi takdirde sonuçlarımız yanlış çıkacaktır. Şimdi o açıklayacağım dediğim yere geldim. Şimdi arkadaşlar bizim normalde ana denklemimiz şu. Yani x eksi a'nın karesi, y eksi b'nin karesi ve r kare. Arkadaşlar burayı açarsanız x kareli ifade gelir. Burayı açarsanız y kareli ifadeler gelir ama x ve y'nin beraber bulunduğu ifade gelmez. O yüzden burada x ve y'li ifadenin çember denkleminde olma şansı yok. İstiyorsanız bu dediğim şeyleri açın, gerçekten gelmediğini gönül rahatlığıyla x çarpı y'li bir ifade asla gelmediğini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar bu, bu partın son sorusu. Şimdi arkadaşlar kesim noktası deyince biz denklemleri eşitliyoruz. Y buradan iki. O zaman burada yerine yazalım. Yani x kare artı dört eşittir dokuz. X kare buradan öbür tarafa attım beş. Yani x buradan ya kök beş ya da eksi kök beş. Y neydi arkadaşlar? Y iki idi. Y iki idi. Demek ki bizim kesim noktalarımız bu ikili. Şimdi arkadaşlar iki nokta arası uzaklık yani kök beşe iki ile Eksi kök beşe iki. E, x'leri çıkar. Pardon. Şurada bir eksi daha olacak. Çıkar. Karesini al. Bir de y'leri çıkar. Karesini al. Ve bunu kök içinde yaparsan iki nokta arası uzaklık. Arkadaşlar şurası eksi eksiden artı yapacak. Yani iki kök beşin karesi. Burası sıfır. iki kök beşin karesi şöyle, hatta şöyle göstereyim daha iyi olacak. Zaten sıfırı işin içine katmaya gerek yok. Şu iki ile beraber şunlar birbirini götürecek. O da iki kök beş olarak bize iki kesim noktası arasındaki uzaklığı vermiş olacak. Arkadaşlar kesim noktası bir kesişim olduğunu söyler ve bunları eşitlememiz gerekir. Aslında yerine yazmamız gerekir diye düşüne. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çemberin analitiği ile ilgili video çektik ve on soruluk birinci partımızı tamamladık. Bundan sonra da diğer partlarımız olacak arkadaşlar. Ben olabildiğince sizlere yararlı olmasını istediğim her türlü konuyla ilgili video çekimine devam edeceğiz. Çünkü bunu söylemiştik, bunu vaat etmiştik. Biz de o doğrultuda ilerliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve gerçekten destekler olursanız seviniriz arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.